Ankara'dan tekrar selamlar, sevgiler arkadaşlar. Zehra Güney ben. Hayal ötemiz sonsuz olsun. En yüksek frekanslı nasılsın sorusuna verdiğimiz cevabımız 26. Anka Vadisi. Hayal ötemiz sonsuz olsun. Hayal ötesiyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Refik Korkmaz eğitimleri alan herkes Zümrüdü Anka frekansına yükseliyor ve orada kalmak için yapması gereken tek şeyi yapıyor. Herkesin yapabileceği şeyi Zümrüdü Anka frekansına yükseltmek ve orada kalmak. Herkes kendi kendini Zümrüdü Anka frekansına yükseltebilir ve orada kalabilir. Nasılsın sorusuna hayal ötesiyim demeniz yeterli. Mucizeyim demeniz yeterli. Mucize ötesiyim demeniz yeterli. Kaf ötesiyim demeniz yeterli arkadaşlar. Saltanat ötesiyim demeniz yeterli. Tüm bu frekansları, bütün bu bilinçaltı sembol dilini, her şeyi Refik Korkmaz eğitimlerinin birinci modülde öğreniyorsunuz. Refik Korkmaz eğitimleri 3 modülden oluşuyor. Her bir modülün eğitimi bir tam gün sürüyor arkadaşlar. Birinci modülde doğa ve hayvan sembollerini içeren bilinçaltı diliyle şifa çalışmaları yapmayı öğreniyorsunuz. İkinci modülde Yaradan'ın şifa nuruyla çalışma yapmayı öğreniyorsunuz. Üçüncü modülde ise ruhlarınıza şifaya vesile olmayı öğretiyorsunuz arkadaşlar. Çok değerli, çok kıymetli bir şifa sanatı. Sizler de çok kolay yöntemleri olan, herkesin öğrenebileceği, özel psikik yeteneklere ihtiyaç duyulmayan bir şifa sanatı öğrenmek, kendi kendinizi, ailenizi, yakın çevrenizi iyileştirmek istiyorsanız, hayatınızda size mutsuzluk yaratan her şeyi yok etmek, yerine güzel şeyleri koymak istiyorsanız Refik Korkmaz eğitimlerini mutlaka almalısınız. Bu eğitimleri benden almak isterseniz telefon numaram 0532 164 61 13. Sadece bilgi almak için de arayabilirsiniz arkadaşlar. Selamlar, sevgiler.